Video yapacağım YouTube'a, hatıramız kalsın.
Sonra da tamam. Şimdi yumurtamızı da pişireceğiz.
Allah'tan Elif derdin yok.
Aa, domates ben doğrarım. Salata yaparım.
Ateş burada yanıyor, tava orada duruyor.
Hmm. Ateş tavayla alaka değil ama.
Vallahi lan. Aha lan aha.
Su içmeye gelmişler.
Bak gidiyor lan.
Bence de.
Hay Allah.
Aha kaçışıyorlar, kaçıyor millet.
Nasıl koşuyor bak. Baba nasıl koşuyor? Oha inek.
Aha kötü bir enek geliyor.
Ulan buraya bakıyor inek.
Aha buradan mı geçecekler? Eyvah, kaçın kaçın.
İneğe karşı müdahale etmeyi ben bilmiyorum.
Kırmaz kırmaz demir ya, o nasıl kırılsın öyle gibi.
Niye arabanın altında?
Bir şey diyeceğim, telefonumu da verseydin keşke ya.
<laughs>
Telefon istiyor mu?
He.
Ha. Gel al. Ha.
Nasıl alayım? Kolaysa sen gel.
Telefonsuz, telefonsuz kaç dakika yaşayabiliyorsun?
Hiç tutmalık bir yer de yok burada ya.
Telefonsuz en uzun süre kaç dakika yaşıyorsun? Rekorun kaç?
Bir gün.
İyi hadi bakayım bir gün dur bakalım.
Saklanıyor. Maşallah suratı kocaman. Tam şey çoban köpeği değil mi? Oo mis gibi.
Bir de arkasını çevir. Bir de arkasını. Benimkini.
Vallahi her şeyi götürüyor.
Şimdi kemiğini yedi, sucuğunu yedi, ekmeğini yedi.
Aynen. Hmm.
Poğaça bile yedi ha.
Sen çok acıktın ya.
Elif al git ver.
<laughs> Sen çok acıktın ya. O ne kadar acıktın. O kadar kemik de yedi. Bak ekmek de götürüyor vallahi. Aman kuyruğu nasıl sallıyor. Bak sevdi bizi tamam.
Altından değdi hemen e, elektrik çarpınca kuyruk düştü aşağıya otomatik.
Bir tane taşım var benim.
Yok abi yok, bitti o, bitti, pes ettin, yok abi.
Dur dur dur. Yo yo dur. Böyleydi abi. Tamam at.
Senin burada dört, dört tane taşın vardı.
Çift atacaksın mı? At at çift atacaksın mı?
Abi yok abi, çift atmaya gerek yok ki.
Abicim üç tane taşın var.
Lan gerek yok, senin taşların burada da.
Elif köpeği nasıl tanıdı adam?
Hayır girdim.
Yok abi ben sana,
Hmm.
Girdim girdim.
Ay köpek adamı tanıdı.
hayır abi.
Mars değil. Mars değil abicim.
Yok abi.
üç çift atarsan Mars.
Abi ben sen oynamıyorum abi. Sen ağlıyorsun abi, yok.
Çift atarsan çift at, çift atarsan Mars.
Yok abi ağlıyorsun.
üç tane taşın var.
Senin daha taşların dışarıda.
Hayır girdim. üç taşın var.
İçeri bile girmemiş.
üç taşın var girdim.
Yılan.
Ben yılan yazmışım.
Yılan mı?
Elif, Elif beş yaz.
Beş yaz beş.
Yeşim Sam.
Yok bende.
Yılmaz Güney.
Yılmaz Erdoğan yazacaktım ya var ya.
Yenge, o Şevval Sam olmasın.
Efendim.
Aha.
Ay doğru.
Eşya.
Yağmurluk.
Yaprak.
Allah sıfır. Yastık.
Yağmurluk.
Ulan yaprağı bitkiye yazıyorsunuz, bitkiye yazıyorsunuz, eşyaya yazıyorsunuz, her yere yaprak yazıyorsunuz.
Ah.
Bana ne abi, yapabileceğim bir şey yok ona.
Bitti. Bit, bana bak, eşya eşya yaprak değil.
Yaprak.
Bitki diye ben yazdım yine kabul olmadı. Olmuyor. Senin hiç olmuyor.
Ya eşya yaprak işte ya, yaprak.
Olmaz. Olmaz, sil onu.
Yaprak yaprak sarıyorsun işte ya.
Yastık on.
Yok abi yok.
Yeni Zelanda.
Yugoslavya.
Yeni Zelanda.
Yugoslovakya mı ne? Şey.
Aa, bak Günay kopya çekmiş. Beş yaz.
Ama ben Şenol abin dedi ama.
Beş yaz, beş yaz.
kırk.
Aa, on beş.
Yeter bu kadar.
Ya bunu arabalar geçip geçip nereye gidiyor?
Mutata'yı sen nereden ekledin? Magale'yi sen nereden ekledin?
Ona, ona ne dedim biliyor musun? Karşıda çeşme var dedim.
Hmm. Evet evet.
Onu siz de dediniz zaten.
Güzel kız baksana. Bizim arabalardır.